Arkadaşlar merhaba. Bugün valizimizi hazırlayacağız. Okullar açılmasına rağmen ben tatile gidiyorum. Ama ben ekrana bakıyorum ama başka bir yere bakıyormuşum gibi. Çünkü ben kamera bakmayı alışmadım. Ekrana bakıyorum. Burada saçım kusuruna bakmayın, duş almıştım da. Neyse, valizimi göstereyim ki ben. Size bir valizimi göstereyim mi? Hemen. Bu arada arkası yazıyor da reklam değildir. Şu üstüme süslemiştim eskiden. Eskiden değil de aldığım zaman falan. Öyle bir şey işte. Neyse arkadaşlar, saçımın kusuruna bakmayın. Saçımın kusuruna bakmayın kızlar. Şu kamerayı şuraya koyabilir miyim acaba? Arkadaşlar. Oldu ben galiba. Bence iyi. Ama valizim yine gözükmüyor. Böyle çok mu aşağıda? Evet, böyle de çok aşağıda oluyor. Nereye koyalım arkadaşlar? Hı? Şurası olur mu? Ki burası olmuyor. Evet, burası olmuyor. Bakayım böyle. Bence birazcık böyle yapalım. Eğer olmazsa değiştiririz. Hadi o zaman. Bu kombinimi göstereyim size. Burada çok açamayabilirim ama neyse, bu üçlü bir kombin. Şöyle siyah İspanyol paça bir tight klasik. Hemen koyalım. Şöyle pijamayı önüne koyalım. Sonrasında içine giymek için şöyle animeli bir tişört. Ay, bunu göstereyim mi? Bu şekilde çok tatlı. İşte hocam ben burada kıyafet güzel katlayamıyorum. Ama bunun arkası da kirli. Kirlenmiş arkadaşlar. Bir dakika, ben bunu bir anneme göstereyim. Evet arkadaşlar, geldim. Belli olmuyordur annem. Bir de zaten içime giriyordu. Ben onu unuttum da bazen normal de giyerim. Şu animeli bir tişört. Bunu eskiden almıştım galiba. Eski yani. Eski de çok değildir. İki yıl önce falan almıştım. Sonra ben kıyafet katlamada iyi değilim. Bunu katlayabileceğim mi ya? Bunu da katlayamıyorum. Neyse, içime giyeceğim için lekeleri önemsemiyorum şu anda. Güzel mi oldu? Şu kenarlara biraz çıkış. Olur arkadaşlar, oldu mu? Oldu oldu. Çok büyük oldu sanki. Yok, iyi. Bir de Bunu açmayayım bence. Ya da açayım, zaten bozuldu. Şöyle bir sweatshirt. Kapşonsuz. Hemen bunu da hemen bir katlayayım arkadaşlar. Gözükmüyor, özür dilerim. Ama sizle muhabbet ediyorum yine. Muhabbet ediyorum yine de. Yani siz unutmuyorum. Beni sevenlere diyorum. Sonra ben bunu nasıl katlayacağım? Bunda benim kafam karıştı birazcık. Şöyle galiba. Bildiğim kadarını yapıyorum arkadaşlar. Çaktırmayın. Sonra olmadı. Neyse en son anneme gösteririm. Bence oldu ya arkadaşlar. Bu arada markaları gördüyseniz özür dilerim. Yolda giyeceklerimi birazdan göstereyim. Pijama. Bunu açmayayım arkadaşlar dedikten sonra. Aç diyor bu. Beni aç diyor bu. Neyse bakın. Şöyle bir pijama doğum günü hediyemdi. Hediyem. Hı, güzel katladım. Altı normal böyle bir eşofman. Yani hemen açma. Şöyle koyalım. Bir de buraya koyalım. Evet, buraya. Ne fark ediyor bilmiyorum arkadaşlar. Bir şey fark etmiyor ama. Arkadaşlar biraz, biraz göremeyeceksiniz beni. Bunları şu tarafa getirsem daha mantıklı olacak. Ben hepsini getirebilirim. Kuzucuğum. Arkadaşlar ben birazcık köpek sevme havasına geçtim. Hadi abla video çeksene abla. Çekeyim mi ben video? Hı? Sonra seni yerim. Sonra öperim seni. Öperim seni. Hı? Arkadaşlar şu an her şeyi getiriyorum da bunları getireyim mi? Ha, getireyim şu an. Şunları buraya koysak. Bunları da buraya koyalım. Buraya aa.
Arkadaşlar. İki tane şu siyah tayt göstermiştim ya. Onun için bir tane yedek tayt. Bu yıldızlı, yani şuralarında yıldız var. Gri. Ve kahverengi, bunun aynısının farklı rengi sadece. Diğerinde ama yıldız var şu gride. Koyu gride. Söyleyeceğim, ben şu diğer şunları birazcık büyük katlamışım galiba. Siz şöyle birazcık kenara atsak. Atsak değil de itelesek. Tamam, oldu oldu. İyi oldu arkadaşlar. Sonracığıma bu, bunu üste koy. Yine üçlü. Açmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir kazak soğuk olursa diye. Şu. Tam gösteremedim. Bu arada marka reklam değildir. Böyle bir kazak. Sonracığıma. Bunu da hiç açamayacağım ama çok tatlı. Markayı görmeyin. Bu şekilde hareketli bir tişört. Ve normal yırtıksız bir kot pantolon bir yana yana yan yan Aa, düşmüş, çıkartayım. Bir dakika, ben televizyon kapatayım. Tamam. Ve yanları şöyle olan bir pantolon. Bu da bir kombin. Kazan katılmış, bozulduymuş oldu. Şöyle pijamanın üstüne koyuyorum. Bunu üstüne koyuyorum. Şimdi bunu koyuyorum. Yağmurluk arkadaşlar. Yağmurluk değil de bir dakika, ben bir şey alacağım. Hemen geliyorum. Geldim. Arkadaşlar orası yağmurlu ve soğuk olduğu için yağmurluk marka reklam değildir. Böyle bir yağmurluk. Bunu bence bunu en üstte falan koyayım. Bu da yağmurluk da bu öyle değil yani bu. Şöyle bir yağmurluk. Bu ise hırkalı pantolonlu. Bu arada bu çok tatlı. Şöyle hırkasını şöyle dantelli. Pantolonun da tam şuralar kurdeleli. Çok tatlış. Tişörtü göstereyim hemen.
Şöyle düz bir tişört. Arkasında desen var da sonra katlayamam arkadaşlar. Ha. Bu deresi de şöyle arkadaşlar ben. Göstereyim. Bu kadar gösterebilirim. Üzgünüm. Bu bayağı bir kaçtı. Hallettim bunu. Tamam oldu. Bunu şöyle koyalım. Direkt şap diye yapıştırmam gerekiyor. Evet. Şimdi şu araya bir şey koyabiliriz. Oraya ne koyalım? Bir şey bulurum oraya koymalık. Şapka, şapkayı buraya koyabilir miyim? Aa, yok. Bence aa. Şapkayı başka bir yere koyalım. Şöyle bir şapka. Annem aldı dedi bunu. Oldu mu? Çok güzel. Ben bir şapka alacağım. Şu da buraya koyalım hatta. Değil mi? Çıkmış birazcık arkadaşlar. Birazcık çıkmış birazcık. Bir de şöyle birazcık şey yapalım. Sesim gelmiyor olabilir poşet sesinden. Geliyor mu sesim? Ben hallettim. Bunu bırakayım sonra birazcık sıkışacak gibi. Ama rahat giriyor. Biraz zaten bırakamam, havada duruyor. Birazcık sokalım ama sıkıştıralım sonra. Evet. Hepsini çıktı şöyle bir genişlikte. Oldu. Bakayım. Şöyle bastırırsak. Sıkıntı yok. Dur bakayım. Bu montu şöyle koyacağım. Bir göstereyim. Değil mi? Evet. Şu montu göstereyim hemen. Şöyle şapkayı ben şapkanı koyayım. Anne bir şey söyleyeceğim. Gel be.
Neyse. Şimdi buraya koyacaklarım bu kadar da bu şapkayı nereye koyacağım? Hı? Sen nereye koyayım? Anne bir şey söyleyeceğim bunu şey. Ben bazılarını açtım da.
Hı hı.
Katladım da çok iyi katlayamadım.
Tamam, sen video çek, ben şimdi katlarım, tamam mı?
Videodayım zaten.
He?
Videodayım zaten. Neyse anne iyi oldu ama. İyi iyi bir şey oldu.
Tamam mı? Bunu da almam lazım.
Hı, evet. Ha bu arada makyaj çantası falan da hazırlayacağız. Seyahat çantası belki hazırlayacağım. Ayağımın orada demir bile. Bu şapkayı ben nereye koyacağım? Şu an tek derdim o. Nereye koymam lazım? Böyle mi? Ben böyle kırılabilir mi? Yok iyi. Şapkayı da böyle koydum. Gözüküyor mu? Durun ben. Valizin son görüşü. Çok iyi bence. Ve ben bir şey deneyeceğim o zaman bir foto. Bir şey deneyeceğim değil mi? Bu arada bence bunun gayet iyi gözüktü. Şimdi çoraplar, çoraplar ve iç çamaşır vesaire çok göstermeme gerek yok zaten. Hemen şu kısma koyacağım. Şu kısma. Tam gözükmedi arkadaşlar. Neyse. Bunları koyalım şimdi. Hatta bir dakika, o yağmurda buraya koysam. Oraya şeyimi koysam, neyi koysam? Makyaj çantamı. Hı? Öyle olabilir aslında. Ama iç çamaşırlarım yani. Yok. Bunu da şöyle üste koyalım. O boşluğa da arkadaşlar makyaj çantamı hazırladıktan sonra oraya koyalım. Sonra diğer yanına da ayakkabımı koyacağım. Şöyle kesinlikle duruyor. Arkası şöyle Star Wars. Ama erkek için kız için değil. İkisi de olur bence. Hemen dizciğim gel birazcık şöyle dön bence. Aferin. Çok akıllısın arkadaşlar. Çok akıllı. Seninki de öyledir umarım. Şu iki, şu ayakkabılarımı alacağım sadece.
Ben zaten uçakta giyeceğim ayakkabı da başka da bu buraya sığmadı. Var sığmıyor buraya. Şey yerlerini değiştiriyorum o zaman. Çamaşırlarını buraya. Biz. Çünkü öyle olmadı. Böyle. Oraya sığar mı ayakkabıları? Sığar. Umarım yani. Koyamadım. Sığar gibi gözüküyor. Galiba sığacak. Tamam, sığmadı. Zorlamadım. Yolculukta giyeceğim kombini hemen bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle love yazılı bir hırka. Uçak soğuk olur diye. Daisy olmaz. Sonra şu şekilde bir düz beyaz bir tişört. Crop gibi. Daisy. Daisy şu an köpeğim yani. Benim valizime bak. Ve şöyle pembik bir eşofman. Çok iğrenç. Bu arada yüzüm gözükmüyor. Ha? Gözükmüyor. Yapacak bir şey.
Tamam bebeğim.
Evet, dur anne, video daha bitmedi. Yaptım her şeyi. Şimdi şey yapacağım. Arkadaşlar terk olarak da şunu giyeceğim. Ben kapıyı kapatayım. Daha makyaj çantası yapacağım. Diğer ayakkabılarımı da zaten gördünüz. Annem şunu yıkadı. Şunu köpeğim aldı. Gitti bahçeyi kirletmiş. Yani. Neyse. Neyse. Hemen biz şu lastiğini bir kapatalım. Yıllar sonra video çektim. Yıllar değil, gün, günler sonra, aylar sonra falan. Söyleyeceğim bu arada şapka orada olmadı gibi ya. Sizce? Yani şapkayla şeyi makyaj çantasını da buraya koyuyorum hatta. Daha iyi olur bence. Ya da makyaj çantası almasam mı? Evet, makyaj çantası yapacağım. Gerçi ben zaten ben bir gloss sürüyorum da çoğunlukla. Yani annem gloss aldı zaten, onun gloss'unu güzel. Ya da annemin şeyine bir tane gloss atarım. Hemen bir tane gloss seçelim gelin arkadaşlar. Hemen gloss seçelim bir tane. Hemen gloss'umuzu alalım.
Şuna bu arada rengin cırtlı, çok cırtlık olduğuna bakmayın ama rengi <clears throat> ama rengi çok güzel. Reklam değildir. Bunu annemin makyaj çantasına koyacağım. Hemen şunu kapatalım. Tamam. Diğer şeylere şapkayla da buraya koydum. Valiz kapatmaca. Hiçbir şey düşmüyor değil mi? Tamam, hiçbir şey düşmüyor arkadaşlar. O zaman kapatalım mı artık? Kapatalım. Hadi. Hoppa. Sorun şapka burada ezilir mi? Hı. Annem bu sıra. Sonra de durdurmuyor. Anne. Annem sonra ben şapkayı ilk önce şunu kıyafetlerin en üstüne koymuştum da şimdi şey koymuştum. İkinci kısım var ya.
Hı hı.
Oraya koydum da orada kırılmaz değil mi?
Ben şimdi hazırlarım sana.
Bakın sen gel bak nereye koydum o şapkayı.
Ben şimdi koydum böyle, senin valiz dolu olmuş baksana. Yanlış yaptım.
Tamam arkadaşlar şimdi olanlayım. Annem belki düzeltebilir. Bilmiyorum. Çünkü benim katlamam çok iyi olmadığı için. Ama kıyafetler aynı olacak. Belki atlet falan ekleyebilir sadece. Ay. Şimdi biz en son ne yapıyorduk? Annemin yanına gidiyorduk, soruyorduk. Seyahat çantası hazırlamalıyım ya. Bilemedim. Bir bence göz atalım bir. Belki hazırlamalıyızdır. Belki o da belki. Ne şurası yok, lazım değil, orası yok zaten. Erpez falan lazım değil. Resim çizer miyim? Uçakta falan. Çizmem galiba. Şöyle bakalım.
Bence alayım çanta. Hı? Alayım alayım. Bir tane ıslak mendil alayım. Şu küçüklerden. Bunu alsam yoksa arkadaşlar ben size çeşitlerini gösteriyorum. Üç tane var benden. Sizce hangisi? Şöyle kareli ve filli. Kareli. Ve yine yuvarlak ve tavşanlı. Sizce hangisi? Hepsi çok tatlı. Hangisini alayım? Büyük ihtimalle şunu eledim. Onu da seviyorum ama. Bakayım içine. Hmm, çok güzel. Siz de koklayın. Öpesim geldi bir anda. Kokular aynı bu arada. Ve bunun şeyi kırıldı zaten. O yüzden açılır mı ki ama? Açılmıyor galiba. Aha, açılmıyor. Hı. Birazcık açtım az önce. Tamam, dişle açtım. Bunun kokusu gitmiş galiba ya. Ya kurumuş. Evet arkadaşlar, bu kurumuş. Bu kurumuş ama diğer zaten yeni sayılır. O yüzden diğerini alacağım. Şu filli de mi kurudu? Hemen buna da bir bakalım. Bu kokuyor hala. Ama da kurumuş. Umarım şu kurumamıştır. Ama kurumadı gibi gözüküyor. Evet, kurumamış. Bak hemen sakın. Gözükmüyor. Neyse, bunu alacağım. Çantam da bu arada şu. Normalde de kullanabileceğim bir çanta yani. Alsam mı almasam?
Almayacağım. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben ajandamdaki şeyi yapacaktım. Neyse. Video zaten çok uzun oldu bence. Artık bitsin mi? Çantayı bırakayım. Bence artık bitsin. Bu da annemin makyaj çantasına bırakayım. Ha, annem şeyi kapattı. Ama rüzgarlı olur. Bütün saçım kapıya takıldı. Bütün saçım gloss olur, o yüzden almayayım bence. Değil mi? Değil mi? Yani orada <laughs> öğretmenin resmi falan var. Ya şunu. Bakın ya şunu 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 bir. Bakın çok tatlış. Çok mu tatlısın sen? Niye o kadar tatlısın? Bir kalp atışını duydum. Kalp atışını duydum. Hmm. Yani diğeri bak nerede bir bakalım. Burada. Ha, burada değil. Onunla böyle. O deli kız nerede? O deli kız bahçede olabilir. Bakalım. Daisy orada mı baba?
Daisy yok bebeğim.
Nerede?
Banyodadır o.
No. Annem deymiş. Annem de galiba lavaboda. Olması lazım. Evet, annem lavabo. Neyse. Ben son anda bir de tarak almam büyük ihtimalle. Annemin tarağını kullanmam. Saç spreyini alacağım. O kadar yani. Valizim hazır arkadaşlar. Görüşürüz. Ben gidiyorum yarın. Altıda falan uyanmam lazım sabah. Uçağımız onda. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.